Değerli dostlar, hepinize merhaba. Bugün Atlas kanalımızda farklı bir video ile yine karşınızdayız. Bugünkü konumuz Türkiye'deki ilk şeker fabrikasının hikayesi. İlk şeker fabrikası nasıl yapılmış, kim önderlik etmiş ona bakacağız. Ben bu fabrikayı gezdim. Gerçekten güzel bir eser. Trenden Ankara istasyonunda sırtında bir heybe, beyaz seyrek sakallı, 70 yaşında Uşaklı bir köylü iner. Fotoğrafta görmüş olduğunuz amcamız. Rastladığı ilk üniformalıya der ki, Gazi Paşa'yı görmek istiyorum. Adam demiryolcu. Direksiyon binasını gösterdi. Şu binaya gelir. Herkesle konuşurdu. Ama şimdi Cumhurbaşkanı oldu. Gelir mi, konuşur mu, konuştururlar mı bilmem der. Zorlukla özel kalem müdürü Hayati Bey'in yanına girer. Neden geldiğini kısaca anlatır. Gazi bugün gelecekti. Hayati Bey bu yaman köylüyü Gazi Mustafa Kemal Paşa ile konuşturmaya karar verir. Bir de kahve ikram eder. Gazi öğleden sonra gelir. Bekleyeni çoktur tabii. Hayati Bey hepsini atlatıp yaşlı köylüyü içeri sokar. Gazi Mustafa Kemal köylüyü ayakta karşılar, oturtur. Buyur Nuri Efendi der. Teşekkür ederim Gazi Paşam der. Anlat der. Ben Uşak'ın Kalfa köyündenim. Babamdan helva ile haşhaş yağı imalathanesi kaldı. Askerliğimi İstanbul'da yaptım. Gözümü kulağımı açtım. İstanbul'da çok şey öğrendim. Avrupa'dan mektup zarfı içinde pancar tohumu getirdim. Bu tohumları köyümdeki toprağa ektim. Pancar elde ettim. Pancarları rendeleyip kaynattım. Pekmez yaptım. Şeker elde ettim. Onunla köpük helvası imal ettim. Pancardan şeker yapabileceğimize inandım.
Mehmet Hacım Bey'in önderliğinde 51 kişi birleştik. Terakki Ziraat Anonim Şirketi'ni kurduk. 600 bin lira sermayemiz var. Paşam, bize el ver, şeker fabrikamızı kuralım. Köylü ister pancar yetiştirir, ister fabrikada çalışır. Karnı doyar, yüzü güler. Biz de belki biraz para ve sevap kazanırız. Uşak şenlenir. El verir misiniz paşam der. Gazi Mustafa Kemal Atatürk yerinden fırlar. Nuri Efendi'yi sevgiyle, saygıyla kucaklar. Hepiniz var olun. Türkiye'yi bu azim, bu istek, bu şevk kurtaracak. Ben seni şimdi bir yaverle başbakana göndereceğim. O da seni belki bir iki bakan ile konuşturur. Hepsine bana anlattıklarını iyice anlat. Evet, bu arada şeker özelleştirmelerinden sonra, şeker fabrikalarının özelleştirmelerinden sonra şeker fiyatlarını görüyoruz. Onları da fotoğrafa koydum. Nereden nereye geldiğimizi. Evet, hepsine bana anlattıklarını iyice anlat. Bir sorun olursa aldırma, bana gel. Kapım her zaman sana açık olacaktır. Nuri Efendi'yi yanaklarından öper. Heybetli köylü Türkiye'nin ilk şeker fabrikası kurucularından ünlü Nuri Şeker. Biz maalesef bu şeker fabrikalarının birçoğunu özelleştirdik. Bu özelleştirme bir nevi satılma oldu. Şimdi GDO'lu mısır şurubuna talim ediyoruz. Nuri Şeker bugün dünyaya gelse, tekrar bu durumu görse nasıl karşılar bilemiyorum. Evet, bu şeker fabrikasının bahçesinde şöyle bir hikaye ilave olarak şey var. Nuri Şeker bu fabrikayı devlete özelleştirme yapılmaz şartıyla bağışlamış. Eğer satılmak istenirse mirasçılarına iade edilecek. Bundan dolayı Uşak Şeker Fabrikası özelleştirilememiş ve hala şeker fabrikasından şeker üretilmektedir. Evet, şeker hayatımızın birçok şeyinde var. Fotoğraflar geçiyor. Akide şekerinden tutun, Tatlısına kadar, baklavasına kadar, şöbiyetine kadar. Hayatımızın birçoğunda şeker var. Şimdi bu şeker fabrikaları sadece şeker üretmiyor aslında. Şeker fabrikalarından küspe elde ediliyor. Küspe hayvan yemi. Birazdan fotoğrafı gelir. Bu küspeler çiftçiye dağıtılıyor. Hayvancılık yapan çiftçiye dağıtılıyor. Çiftçi bununla hayvanını beslemede bayağı maliyetten tasarruf sağlıyor. Dolayısıyla şeker fabrikalarının olmuş olduğu yerlerde aynı zamanda hayvancılık da çok gelişmiş oluyor. Belki küspenin fazla mineral değeri yok ama hayvan yetiştirmede etkin. Biz bu şeker fabrikalarını özelleştirme yerine bana kalsa firmalara fabrikası devlete ait belli zaman aralığında kullanmak üzere belli şartlarda düşük kira geliriyle kiralamamız gerekirdi diye düşünüyorum. Şahsi kanaatim bu. Nasıl ki okul kantinleri devletin kiralıyorsunuz. Aynı şekilde kiralanması gerekiyordu. Bu sefer özel sektör kar olayını, marjını ön plana çıkarıyor ve görmüş olduğunuz bugünkü şeker fiyatları ortaya çıkıyor. Evet, şu anda görmüş olduğunuz küspe yemleri hayvancılıkta çok önem arz ediyor. Hayvancılık, yani şeker fabrikalarının olduğu yerlerde hayvancılık hakikaten gelişmiş. Tabii bununla beraber hayvancılık yan sanayi var. Yani bir şekilde köylü üretip kazanabiliyor. Şeker fabrikası özelleştirildiği zaman, küçüldüğü zaman bu sefer Amerika'nın tatlandırıcıları devreye giriyor. Biz de sıkıntı yaşıyoruz yani bugün. Evet,
Subito ho venduto lo smartphone a una tipa di Cagliari e sei andata fino a lì.
küspe şu anda görmüş olduğunuz. Bunlara özellikle sabah kahvaltılarında daha çok veriliyor hayvana.
Şimdi değerli dostlar, şeker fabrikaları gidince hayvancılık da darbe aldı. Tabii şekerden elde edilen ham maddesi şeker olan veya katkı maddesi şeker olan tatlısından tutun içeceklerine varıncaya kadar birçok şey zamlandı. Şimdi size şu anda bir yazı göstermek istiyorum. O yazıda tatsız bir özelleştirme öyküsü diye alınmış ve başlığı enteresan, 2018'de yazılmış. Şu anda 2022, 4 yıl önce. Diyor ki şekerde özelleştirmelerden ne çiftçi, ne işçi, ne de devlet kazandı. Yüzlerce ton pancar toprak altında kalırken sektör temsilcileri üretimdeki düşüşün tüketiciye yansımalarının 2019'da görüleceği uyarısını yapıyor. Yıl 2022, biz artık şekeri de şekerden gelen durumu da zararı da görmeye başladık. Yeniden şeker fabrikalarının açılması dileğiyle.